Zamanı ölçmek, ne zaman bir şey olacağını ya da ne kadar sürdüğünü anlamamıza yardımcı olur. Zamanı ölçerken genellikle saatleri, günleri, haftaları ve ayları kullanırız. Saat, bize hangi anın içinde olduğumuzu söyler. Sabah mı, öğle mi, akşam mı, bunları saat sayesinde anlarız. Günlük hayatta hem dijital hem de analog saatler kullanırız. Dijital saatlerde saat ve dakika yan yanadır. Analog saatlerde ise saatin iki kolu vardır. Kısa kol saati gösterir. Uzun kol dakikayı gösterir. Bir saat 60 dakikadır. Gün boyunca 24 saat vardır. Eğer uzun kol tam yukarıyı, yani 12'yi gösteriyorsa bu tam saattir. O anda kısa kol hangi sayıyı gösteriyorsa saat tam olarak o saattir. Çocuklar, analog saatlerde sadece 1'den 12'ye kadar sayılar vardır, değil mi? Ama bir günde 24 saat var. Bu yüzden saati gösteren kısa kenar iki tam tur atar. Gece 12'ye geldiğinde gün tamamlanmış olur ve yeni bir güne geçilir. Öğlen 12'ye geldiğinde ise günün öğleden sonraki yarısına geçmiş oluruz. O yüzden öğleden sonrası için 12'nin üzerine saymamız gerekiyor. Ekrandaki örnekleri inceleyelim. İlk örnekte öğleden önce 1, öğleden sonra 13'tür. İkinci saatte öğleden önce ise saat 7, öğleden sonra ise 19'dur. Ekrandaki yarım saat örneklerini inceleyelim. Uzun kol 6'yı gösterdiğinde bu saat yarımı gösterir. Çünkü 1 saat 60 dakikadır, bunun yarısı 30 dakikadır. 12'nin de yarısı 6'dır. Uzun kol, yani dakikayı gösteren kol saatin yarısı olan kısma gelmiştir. Kısa kol, yani saati gösteren kol da iki sayı arasındaysa o saat yarımdır. İki sayının yarısına kadar ilerlemiştir. Şimdi daha uzun zaman dilimlerine bakalım. Saatler günümüzü planlamak için kullanılıyor fakat takvimi günlerimizi, haftalarımızı hatta ayları planlamak için kullanırız. Takvim, günleri, ayları ve yılları gösteren bir cetvel gibidir. Ne zaman doğum günümüz olduğunu, okulun ne zaman açılıp kapandığını ya da bayramların hangi güne denk geldiğini takvime bakarak öğrenebiliriz. Daha önce haftanın günlerini ve ayları öğrenmiştik. Aylardan bazıları 30 gün, bazıları 31 gündür. Sadece Şubat ayı 28 gündür. Bugünün tarihi nedir? Ayın kaçı? Bugün hangi gün gibi sorulara cevap bulmak için takvimi kullanıyoruz. Daha fazla ders içeriği için profilde bulunan linkten İlkokul Cepte mobil uygulamasını indirebilirsin.